Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün annemle odamda oyun oynuyoruz.
Bugün Enis'le odasında arabalarıyla oynayacağız. Bakalım arabalarını hazırlamış mı? Uzun zamandır oynamadığımız oyuncağını da götürüyorum. Gelebilir miyim?
Aa, ne getirdin öyle?
Wow. Bak, uzun zamandır oynamadığın oyuncağını da getirdim.
Aa, çok güzel.
Al bakalım. Oyun mu oynayacağız bugün?
Evet.
Tamam. Öncelikle onu kurarak başlayalım o zaman oyunumuza.
Tamam. Arkadaşlar bu oyuncak benim karneden. Şimdi kuruyoruz.
Evet arkadaşlar, kurduk yolumuzu bu şekilde.
Evet. Burada.
Biraz zor oldu ama. Evet Enis, sen şimdi arabayı sürüp gösterebilirsin yolun nasıl olduğunu.
Göstereyim hemen şöyle.
Wow, çok iyiydi.
Evet.
Evet arkadaşlar. Evet Enis, şimdi ne yapacağız?
Arkadaşlar önce bu arabalarımızı dizeceğiz. Sonra da yol işaretlerimizi dizeceğiz.
Evet, başlayalım o zaman. Bir yere iş makinelerini dizelim. Şöyle birkaç tane iş makinamız var. Ben iş makinelerini dizeyim. Sen de diğer küçük arabaları.
Evet.
Hadi bakalım. Ben iş makinelerini yolumuzun dışına diziyorum.
Ben de arabaları yolumuzun içine diziyorum.
Tamam, şöyle. Küçük iş makinelerini de alayım. Şunların tatlılığına bakın.
Güzelliğine bakın iyice. Arkadaşlar kocaman bir monster truck var.
Evet, Enis bu Monster Truck'la video çekmişti zaten. Bir tane küçük çekici arabamız var. Onu da şuraya koymak istiyoruz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biraz trafik var. Yani evet.
Arabaları renklerine göre dizebiliriz. Mavi arabaları bir yere.
Olur arkadaşlar, biz arabaların rengine göre bir yere dizeceğiz. Bu da maviye benzer bir renk.
Şöyle. Evet.
Bunu da koy. Bu böyle.
Şunu alalım.
Evet. Arkadaşlar
Şöyle.
böyle mavi renk arabalar var.
Evet, süper.
Tamam. Şuraya da yeşil olanlarını diziyoruz.
Evet.
Şöyle alalım.
Arkadaşlar ben de sarı olanları dizeceğim. Sarı olanlar burada zaten. Sarı olanları dizeceğim şöyle. Sarı. Beyaz ve mavi renk araba var.
Bir tane daha mavi buldum.
Arkadaşlar burada beyaz renk arabamız var.
Kırmızıları şu şekilde diziyorum.
Evet.
O kadar çok araba var ki nereye dizeceğimizi şaşırıyoruz.
Evet. Bu arada burada da bir araba var. Hem sarı hem yeşil.
Onu yeşillerin yanına alabiliriz.
Evet. Arkadaşlar beyazlar şurada dursun. Burası beyazların alanı.
Bende bir tane beyaz varmış. Kırmızıları alalım.
Arkadaşlar siyahların yeri. Siyahların yeri arkadaşlar burası.
Bir tane beyaz da şurada vardı. Şunu alalım. Kırmızıyı. Yalnız yol işaretlerini dizmeye yerimiz kalmadı.
Diğerleri dizeriz.
Bir tane tırımız var. Şöyle gösterelim. Mavi.
Burada da mavi bir şey.
Bunları yolun dışına koyabiliriz. İnanamıyorum. Ne kadar çok araba oldu.
Arkadaşlar ben hemen şu siyah rengi
Yol işaretlerini de koyarsak bir tane benzin istasyonu vereyim sana.
çok güzel olur. Tamam. Mesela bu benzin istasyonu burada olacak. Arabalar buradan gelip benzin istasyonuna yol verecek.
Trafikteki en önemli şey trafik işaretleri.
Trafik lambası. Trafik lambası ve trafik işaretleri.
İki tane lamba vereyim. Yol lambası. Onları da koy.
Tamam. Arkadaşlar yol lambası şöyle. Hani yol lambasına bak ne yapıyorum yol lambası.
Yukarıya da koyabilirsin.
Şurası şöyle yol lambası.
Anne, bence şurayı şöyle yapalım. Bunlar da exit, yani giriş oldu. Giriş. Bence bunu alalım, buraya koyalım.
Tamam, bunu da alabilirsin.
Park etme yeri de nerede olsun? Park etme yeri de buralar.
Şurada da bir kazı çalışması olsun ve
Daha bunu ortaya koyabiliriz. Çünkü arabalar şuradan gelip geçebilir. Zaten arabaların hala dizili.
girilmez işareti koyalım. Buraya bir tane iş makinesi koyabiliriz. Şu küçük olan sarı olanı alalım. Şunu. Burada dursun. Bir tane daha alabiliriz. Bir tane de kamyon alalım. Her şeyi yerleştirdik bence.
Anne, anne baksana ne yaptım? Böyle buradan arabalar geçer şöyle.
Evet, ışıklandırma güzel olmuş.
Işık gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi size şöyle gösterelim nasıl yaptığımızı. Şöyle.
Çok güzel bir şekilde yaptık.
Şöyle. Burada bir çalışma olmuş ve bir tane küçük kamyonla kepçemiz var.
Evet. Evet.
Arabalarımızı renklerine göre ayırdık.
Evet.
Şu şekilde mavileri buraya koyduk. Enis'le ikimiz bu araba ve oyun yollarıyla oynamayı çok seviyoruz.
Evet. Arkadaşlar.
Şurada bir yol çalışması var.
Evet.
Ve buraya bir tane kepçe lazım.
Evet.
Sen kepçeyle gelip buradaki toprakları alıp kamyona koyacaksın.
Kepçe.
Şöyle kepçe olan yok mu? Bu olabilir. Bu da bak küçük bir kepçe. Bunu da kullanabilirsin. Ama
Arkadaşlar, kazı çalışmasını bitirmemiz lazım biz. Arkadaşlar.
şurada bir tane daha Monster Truck kamyonu var ya, onu da alalım bence.
Alalım.
Çünkü kamyonların hepsi bu küçücük minnoş kamyonete sığmayabilir. Evet.
Arkadaşlar.
Sen kepçeyle kazabilirsin istersen, bu kepçeyi kullanabilirsin. Geliyorum. Kepçe geldi. Evet, şuradaki levhaları kaldırıyoruz. Trafik levhalarını.
Ben de hemen çekileyim şöyle.
Ve şurada kazılmış olan kumları alıp kamyonete yükleyebilirsin.
Of.
Şöyle koyayım senin için.
Şöyle var.
O doldu sanırım. Ben onu alıp boşaltayım. Şöyle şurada boşaltabiliriz. Sen de bu kamyona doldurmaya devam et bence. Diğer kamyonet geliyor. Geldim. Şimdi bunu alayım. Sen diğerini doldurmaya devam et. Şöyle yaklaşayım sana. Arkamı döneyim. Ve bunu gideyim boşaltayım.
Boşalttın mı?
Evet.
Çekici.
Efendim?
Şey, gelebilir misin? Burada iki tane araba var.
Kaza mı oldu? Ne için arıyorsun?
Kaza oldu.
Tamam, hemen geliyorum.
Geldim. Ne oldu?
Oo, çok fena kaza olmuş.
Kaza oldu.
Sarı araba pert olmuş. Hemen onu tamire götürmemiz lazım.
Tamam. Sonra mavi arabayı götüreceğiz.
Evet.
Geldim ben de ne yaptım?
Mavi arabada pek hasar yok gibi ama onu da bir tamir etmekte yarar var bence.
Mavi araba köşeyi sıkıştı.
Gerçekten mi? Onu da o zaman tamir edelim.
Ben yerime gidiyorum.
Evet, Enis Usta. Arabaların nesi var?
Bu araba çok hasar görmüş.
Gerçekten mi? Ama o kadar hasar görmüşe benzemiyor.
Şuradaki camı çok çatlamış.
Tamam.
Şurası bayağı bir çizilmiş. Burası çizilmiş. Bir de şurası patlamış.
Anladım. Peki sen onu tamir edebildin mi?
Şu an edeceğiz.
Sarı arabanın nesi var?
Sarı araba bir şurası silinmiş. Şuradaki nokta. Bir de şurası patlamış.
Tamam, onları tamir edip bana vermeni istiyorum o zaman.
Tamam.
Hadi kolay gelsin sana Enis Usta. Sana bir soru soracağım şimdi. Bu arabaların içinden en çok sevdiğin iki tane arabayı gösterebilir misin bize?
Şu renk,
Bakayım hangi araba o? Göster.
bu renk.
Evet.
<laughs> Bir de tam olarak şu renk.
Bakayım. Evet, o sana ilk aldığımız arabalardan sanırım küçük.
Evet.
Güzel bir araba. Evet, videomuzu kapatacağız artık. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.